Herkese merhaba, ben Damla, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle böyle yeni bir ben olarak karşınızdayım. Aynada bakınca ben bile kendimi tanıyamıyorum şu anda. Çok farklı, bambaşka bir kişi olarak geliyor. Thumbnail fotoğrafında görüp bayağı bir şoka girmiş olabilirsiniz. Hazır böyle bu kadar radikal bir değişiklik yapmışken hemen kameranın karşısına oturdum ve sizinle benim bugün yaşadıklarımı, böyle duygularımı ve o heyecanımı ve böyle şokumu sizinle paylaşmak istedim sıcağı sıcağına. Hafif bir soğuk algınlığı geçiriyorum. Biraz burnum tıkalı olabilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Biraz böyle konuşurken çünkü boğuk boğuk çıkıyor. Ben de şu an farkındayım bunun. Gelelim saçlarımda bu kadar böyle ani bir değişime nasıl karar verdim? Aslında bakarsanız karar falan vermedim. Bayağı böyle saçlarımı doğal haline döndürmeye diye çıkmıştım ben bugün evden. Aynaya baktım, fotoğraflara baktım. Saçımın doğal rengi bayağı dipleri böyle yaklaşık şuraya kulaklarıma kadar inmişti. Ve uçlarında da artık çok çiğ sarılar kalmıştı ve hafif turunculaşmaya başlamıştı saçlarım. Dedim ki böyle hafif, hafif, hafif sonbahara giriyorken, hazır böyle sonbaharda geliyorken dedim ki saçlarımın diplerindeki bu kendi doğal rengini normal aşağıya kadar indirelim. Sadece saçlarımın uçlarında çok hafif sarılar kalsın. Böyle sonbaharı ve kışı bu şekilde geçireyim dedim. Daha önce çekmiş olduğum saç bakım rutinim ve saç rengim hakkında sohbet videomda anlatmıştım. Saçlarımı yaklaşık 3-4 yıldır Ahmet Çoban'a yaptırıyorum. Değişimleri hep o yaptığı için, benim doğal rengimden o son sarı haline kadar hep o getirdiği için dedim ki zaten yine Ahmet bunu eski haline rahat bir şekilde döndürür. Sonra gittim, almış olduğum ekran görüntülerini Ahmet'e gösteriyorum. Dedim ki hani bu tarzda bir şey istiyorum. Tekrar en ilk başta yaptığımız o doğal saç uçlarıma böyle brush light uygulaması yaptığımız gibi o uygulamaya geri dönelim diyordum ki sonra aldığım bir ekran görüntüsünü gördüm. Amy Adams'ın zamanında ben bir böyle ekran görüntüsünü almışım. Saçı da böyle Oscar törenindekiydi yanlış hatırlamıyorsam bir ekran görüntüsü. Onu bulup şu anda ekrana koyuyor olurum zaten. Neyse, onun fotoğrafını gördüm. Dedim ki acaba böyle bir çılgınlık mı yapsam? Yani hazır böyle sonbaharda geliyorken saçımda böyle o kızıl yaprakların renklerini mi taşısam dedim ama düşündüm. Yok ya dedim, bu benim için çok fazla radikal bir değişim olacak. Buna hazır mıyım derken Ahmet'e gösterdim. Dedi kesinlikle bunu yapmalıyız. Hazır sonbaharda geliyorken evet bence de dedi, bu sana çok yakışır. Nasıl olduysa bir anda ben yine ikna oldum. Sanki hiç düşünmeden karar verdim. Tamam dedim, yapalım madem ki öyle. Zaten dedi bu saçında hani beğenmezsen hiçbir şekilde açıcı bir şey uygulamadı bu arada. Sadece kızıl rengini, bu bakır tonlarındaki bu rengi sürdü. Yani hiçbir şekilde açılmadı. Zaten son hali bayağı bir sarıydı. Bunun üzerine bu renk tutacak. Eğer beğenmezsen yaklaşık böyle 3-4 hafta sonra tamamen akmış olacak. İstemezsen bir ay sabredersin. Ondan sonra eski haline döndürürüz deyince zaten bayağı bir ikna oldum. Yanlış hatırlamıyorsam Didem Soydan da bu yılın başında böyle bir şey yaptırmıştı. Onun da saçı sapsarıydı.
Böyle bir kızıl oldu. Sonra kendi kendine aktı aktı, bayağı bir açılmıştı rengi. Sonunda sonra onun saç rengini tekrar o en baştaki o bebek sarısına döndürdüler. Ben böyle bayağı bir ikna oldum. Arkadaşlarıma falan da söyledim. Saçımı böyle bir şey yapıyorum, hazır mıyız falan. Bana böyle birazcık destek olun diye. Hepsi bayağı bir desteklediler zaten. Sonra böyle boyanın rengi hazırlanmaya başlayınca bir baktım böyle bal kabağı rengi. Eyvah dedim ya, ben yok geri mi dönsem acaba derken yok yok dedim. Bu saçına bence bu kesinlikle daha iyi olacak dedim o sarılardansa. Neyse saçım boyanmaya başladı. Artık tabii ki de geri dönüşü falan yoktu. Neyse dedim, eğer beğenmezsem en kötü şekilde bir ay beklerim, sabrederim, düzelmiş olur. İşlemler bittikten sonra biraz bekledik. Sonra yıkandı. Dedim ki Ahmet'e ben aynaya falan bakmayacağım. Beni ters döndürün. Tamamen kurutun, fön çekin. Ondan sonra bir anda aynaya dönmek istiyorum dedim. Ama bir yandan saçımı öne eğdiler ve o şekilde kurutuyorlar ve fön çekiyorlar. Bir yandan da kuruyup böyle önüme düşen bukleleri görüyorum. Eyvah dedim, ben ne yaptım? Yukarıdan da saçıma böyle ışık vuruyor ve buradan daha koyu görünüyor. Sanki böyle şarap kızılı gibi parladı bir anda gözüme. Eyvah dedim, ben ne yaptım ve böyle bekliyorum. Saçlarımın böyle yüzüme düşen kısımlarına bakıyorum buradan böyle kenarlardan. Neyse sonra gözümün ucuyla şöyle aynaya bir baktım. Böyle kaldım. Ben ne yaptım? Ben kendime ne yaptım? Hayır, kötü olmuş olarak söylemiyorum. O kadar şok oldum ki yani aynada gerçekten başka biri vardı sanki. Bakıyorum bakıyorum alışamıyorum. Yok dedim yani galiba ben bu şekilde yapamayacağım dedim. Daha ama hala fön çekiliyor bu arada. Sanki biraz daha mı açsaydık böyle biraz hani karamelimsi bakırımsı gibi böyle bir renk olsun mu acaba diye düşünüyorum. Ahmet'e döndüm dedim galiba ben hani biraz daha mı açmak istiyorum? Hazır hala buradayken. Yok yok dedi, sen dedi gel gün ışığında bak kendine dedi. Buradaki ışıklar seni çok yanıltıyor. Sonra dışarı çıktım. Gün ışığında şöyle kendime baktım. Bir selfie çektim, hemen arkadaşlarıma attım. Dedim oldu. Galiba oldu. Böyle bir göz rengimle falan da böyle bir kontrast oluşturdu. Sonra hemen benim kızlarla olan WhatsApp grubuna hemen selfie attım. Hepsi muhteşem olmuş, bayıldım ki bu arkadaşlarım da bana dobra dobra her şeyi söyleyen arkadaşlarım. Ece ve Ayça, sizi buradan öpüyorum. Yani bir şey kötüyse yok Damla bu olmamış yani bozdur bunu, yaptır tekrar en başından diyen insanlar. Tabii ben onlardan da onayı alınca böyle bir oh çektim. Sonra fotoğraflarımı, <laughs> selfie'lerimi çekmeye devam ettim. Baktım böyle siyahlarla da güzel oldu. Sonra zaten Instagram'a fotoğrafı yükledim. Bayağı bir olumlu yorumlar geldi. Hepinize buradan çok çok teşekkür ederim beni desteklediğiniz için bu böyle radikal kararımda. Beğenmenize o kadar sevindim ki tabii ki de sarı senin renginde, sarı sana çok daha yakışıyordu diyenler elbette var. Çünkü ben de sarıyı çok severek kullandım ama artık son zamanlarda çok fazla kullanmaktan fotoğraflarıma bakıyorum ve sarı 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 dipleri çıkıyor, bir turunculaşıyor, bir garip. Artık gerçekten saçlarımda böyle turunculaşma diye bir şey olmayacak. Artık komple <laughs> zaten turuncu oldu. Çünkü bazen böyle normalde saçım gerçekten yeni yaptırdığımda bile böyle sapsarı olsa da Hiçbir şekilde turunculaşma olmasa da fotoğraflarda bazen fotoğraf ayarlarından dolayı turuncu çıkıyordu saçım ve gerçekten çok moralim bozuluyordu. Şimdi artık ondan kurtuldum ama artık başka bir problemim var. Kullandığım kaş farları, kaş maskaraları, ne bileyim pembe rujlara sanırım artık veda etmem gerekiyor. Yani tam da böyle kendime uygun küllü kahverenkleri bulmuşken Benefit'ten. Bakalım şimdi Benefit Kaş Bar'da tekrar bir seansım geliyor. Beni görenler nasıl bir şok geçirecek ben de bilmiyorum. Bir de çok garip bir şey oldu. Ben sarıyı gerçekten çok severek kullanıyordum ve bayağı yani bu benim rengim ya diyordum. Ya nasıl olduysa daha bugün yaptırmış olmama rağmen şu anda sarı fotoğraflarıma bakıyorum. Ki zaten bütün profilim sarı fotoğraf. Nasıl ya dedim, ben yok dedim, bu saç beni sanki olgun ve böyle biraz solgun ve yaşlı mı göstermiş oldum. Çünkü bu renk, bu arada bu rengin adını çok fazla soran oldu Instagram'da. Ahmet bunu Desert Red hashtag ile ekliyor. Çöl Kızılı adlı altında. Nasıl hemen sarı rengini böyle satışa koyduysam yani. Ay evet ya diyorum, bu saç beni evet çok dinamik gösterdi. Bu daha genç duruyor falan yapıyorum böyle kendi kendime evde. Her ne kadar bir ay sonra bu saç rengimin geri dönüşü olsa da ben galiba bu renkli hayatıma bayağı uzun bir süre devam etmeyi düşünüyorum. En azından önümüzdeki yaza kadar. O zaman hazır bu kadar radikal değişimlerden bahsediyorken, size bunu anlatıyorken videomu çok klişe bir cümleyle bitiriyorum. Değişimden korkmayın arkadaşlar. Bazen değişiklik gerçekten de çok çok daha iyi olabiliyor. Bana yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın bu arada. Sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Uzun süredir böyle video çekmeyince hazır saçlarımı böyle yeni yaptırmışken sizinle küçük bir sohbet videosu gibi oldu bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.